Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muffin kalıbında çıtır, lezzetli mi lezzetli bir kadayıf tarifi vermek istiyorum. Ramazan'ın en çok tüketilen tatlılarından birisi olan kadayıfı bir de bu tarifle bu şekilde yapın derim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Tam kıvamında. Hadi hemen tarifin yapım aşamalarına beraber geçelim. Sizler de izleyin. Öncelikle şerbetini hazırlamakla başlayalım tatlımıza. 3 su bardağı toz şekeri, 4 su bardağı suyla tencereye alıp kaynamaya bırakıyorum. Su bardağı ölçüm 200 milim klasik su bardaklarından. 10 dakika kaynadıktan sonra üzerinde köpükler oluştuğunu göreceksiniz. O sırada çeyrek bir dilim diyeyim limonu sıkıp 5 dakika daha kaynamaya bırakıyoruz ve şerbeti soğumaya alıyorum. Soğuyan şerbeti şerbet orada soğurken biz kadayıfımızı hazırlamaya başlayalım. Yarım kilo kadayıf kullandım. Ben paket kadayıf kullandığım için birazcık kuru ve kalın telli. Taze kadayıf kullanırsanız çok daha güzel olacaktır. Ama paketliler ancak bu şekilde oluyor maalesef. Kadayıfımı elimde böyle küçük parçalar halinde açıyorum. Ardından kadayıfımın üzerine 1 su bardağı erimiş tereyağını koyuyorum. Ben sade yağ kullandım. Evimde sürekli sade yağ bulunduğu için direkt 1 su bardağı sade yağ doldurdum ama hiç fark etmez. 1 su bardağı kadar erimiş tereyağını kullanabilirsiniz elbette ki. Margarin falan olur mu diye bakarsanız olabilir ama kesinlikle tereyağı lezzetini katlar diyebilirim. Kadayıfa tereyağı yakışıyor. Kadayıf yağ seven bir tatlı. Bu yüzden yağlı olması hiç sorun etmeyin. Gayet de güzel olacak, yakışıyor buna. Bütün kadayıfı yağla beraber harmanlıyorum. Hiç yağlanmamış parçası kalmamasına gayret gösterin lütfen. Ardından muffin kalıbının altına bu şekilde gördüğünüz gibi kalıbı yağlamadım. Kadayıflar yağlı olduğu için bu şekilde kadayıflarımı yerleştiriyorum. Orta kısmına kadar kadayıfları yerleştirmenizi gerekli. Çünkü üzerine bastıracağız. Bu yüzden kadayıflar aşağı doğru inecekler. Şöyle sıkıca bir bardağın arkasıyla kadayıflarımı bastırıyorum. Üzerine iri kıyılmış ceviz, fındık, fıstık da koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben ceviz kullandım. Birer tatlı kaşığı ortalarına ceviz koyuyorum. Bu arada muffin kalıbım yok. Nerede yapayım derseniz biliyorsunuz fincan kadayıflar var. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Kadayıfı bir fincana koyup aynı şekilde bastırıp ters çevirip tepside de pişirebilirsiniz. Ben bu şekilde muffin kalıbında iki posta halinde yarım kilo kadayıfı pişirdim. Üzerlerine de kalan kadayıflarımdan koyuyorum. Yine aynı şekilde bolca koyun çünkü bastıracağız ve onlar dibe çökecekler. Kadayıfları koyup üzerine yine aynı şekilde bir su bardağının arkasıyla bastırıp kadayıflarımı hazırlıyorum.
Kağıttan, o sert kağıtlı muffin kalıpları oluyor ya, onların içerisinde de porsiyonluk hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hazırlanması, yani muffin kalıbında olması hem kalıp gibi duruyor hem de porsiyonluk servis etmesi gerçekten güzel oluyor diyebilirim. Fırınımı 180 dereceye hazırladım ve de fırına pişirmeye gönderiyorum. Kadayıflarım pişti. 180 derecede ağır ağır piştiler ki içini tamamen çeksinler. Pişen kadayıflarımı fırından aldım. Şöyle bir 3-5 dakika beklettim. Üzerine soğumuş olan şerbeti görmüş olduğunuz gibi döküyorum. Şerbetini tamamen çektikten sonra istediğiniz gibi süsleyip servis yapabilirsiniz. Ben yine cevizle servis yaptım. Şöyle bir bakmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır bir kadayıf. İçi böyle yumuşacık, şerbetini olduğu gibi çekmiş nefis bir kadayıf oldu. Kadayıf sevenler mutlaka bu şekilde de denesin. Tam ölçüdür arkadaşlar. Bu ölçüyle tepside de yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Mutlaka deneyin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun demek istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.